Rasyonel Yayınları 3. Deneme İngilizce Soru Çözümleri. Merhaba arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Answer the question according to the email and explanation below. Verilen e-mail'e göre soruyu cevaplamamız istenmiş. E-mail'e bakalım. Hello everybody. Herkese merhaba. I have just heard fantastic news about our school's volleyball team match on Friday 15th October. 15 Ekim'de, 15 Ekim Cuma günü okulumuzun voleybol takımı maçı hakkında harika bir haber aldım. Yani 15 Ekim'de okulun voleybol takımının bir maçı varmış. It is in the volleyball alley on Silver Street. Maç Silver Caddesi'ndeki voleybol alanındaymış. It's between 3 p.m. and 5 p.m. Saat 3 ile 5 arasında. What about watching together? Beraber izlemeye ne dersiniz? Please write me back as soon as possible. Mümkünse hemen bana geri dönüş yapın. Cheers, Jennifer. Hoşçakalın, Jennifer. Evet, Jennifer arkadaşlarına arkadaşlar bir davet için e-mail atmış. E-mail'de okulun futbol takımının maçı olduğundan bahsetmiş, yerini vermiş, saatini vermiş, arkadaşlarından dönüş bekliyor. Bakalım soru köküne. Jennifer invites her friends to the volleyball match on Friday. Jennifer Cuma günü voleybol maçına arkadaşlarını davet ediyor. Choose the option that refuses Jennifer's invitation. Jennifer'ın davetini reddeden seçeneği bulmamız isteniyor. Yani arkadaşları burada dört arkadaş Jennifer'a dönmüşler. Bu davet üzerine hangisi daveti reddetmiş arkadaşlar? Bakalım. A şıkkı: Hi Jennifer, thanks for your lovely invitation, but I can't join you because I must go to my folk dance club at 4 p.m. on Friday. Jane yazmış arkadaşlar bunu. Merhaba Jennifer, güzel davetin için teşekkür ederim. Ancak katılamam. I can't join diye belirtmiş arkadaşlar. Çünkü o gün, yani cuma günü saat 4'te Halk Oyunları Dans Kulübü'nde program varmış. O yüzden daveti reddeden, yani kabul edemeyen Jane'dir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Ancak biz yine şıkları kontrol edelim. B şıkkı, yazan Amanda ne demiş? That sounds awesome. Harika. I don't want to miss this chance. Miss this chance. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. But I will be a bit late. Birazcık geç kalacağım. Geç kalacak olsa bile geleceğinden zaten bahsetmiş, kabul etmiş. C şıkkı, Sue yazmış cevap Jennifer'a. I will be definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. That's a great match. Harika bir maç. I always follow our school volleyball team. Her zaman okulumuzun voleybol takımını takip ederim. Aynen kabul etmiş. D şıkkı, Hello Jennifer. Yine yazan Mary cevap vermiş. That would be great. Harika olacak. I'm not busy in the afternoon. Öğleden sonra meşgul değilim.
And I will be there at quarter to 3. 3'ü çeyrek geçe orada olacağım. Mary de kabul etmiş. Evet, bizden Jennifer'ın davetini reddedeni bulmamızı istiyordu. Kontrollerimizi de yaptıktan sonra A şıkkındaki Jane'in programı olduğunu zaten görüyoruz. Daveti kabul edemiyor. O yüzden birinci sorunun cevabı A şıkkı olacak. İkinci soru. Answer the questions 2, 3 according to the text below. Arkadaşlar, ikinci ve üçüncü soruyu aşağıda verilen tekste göre cevaplandırmamız istenmiş. Tekste baktığımızda Bob'un günlük aktiviteleri başlığı adı altında bir tekst var. Bakalım Bob'un günlük aktivitelerine. I get up at 6 o'clock in the morning. Sabahları 6'da kalkarım. I wash my face and hands. Ellerimi yüzümü yıkarım. I make my bed. Yatağımı düzeltirim. Then I have a big breakfast with my parents and my father takes me to the school by car. Daha sonra ailemle büyük bir kahvaltı yaparım. Babam arabayla beni okula bırakır. The lessons start at 9:30. Derslerim saat 9.30'da başlar. I have lunch at 12 o'clock at school canteen. Okul kantininde saat 12'de öğle yemeği yerim. I come back home at 3 o'clock twice a week on Mondays and Thursdays. Haftanın iki günü yani pazartesi ve perşembe günleri eve saat 3'te gelirim. I go back home at 5 o'clock three times a week because I'm in the chess club. Haftanın 3 günü de arkadaşlar saat 5'te eve geliyormuş. Sebebi de satranç kulübünde olması. Yani pazartesi ve perşembe günleri 3'te geliyor. Kalan günlerde 3 günde ise kurstan dolayı saat 5'te eve geliyor. It's from 3:10 to 4:30. Bu kulüp yani satranç kulübü 3'ü 10 geçeden 4'ü 30 geçe yani 4.30'a kadarmış. When I arrive home, I do my homework and listen to music. Eve vardığımda ödevlerimi yaparım, müzik dinlerim. Pop music is my favorite. Pop müzik benim favorimdir. It makes me relaxed. Beni dinlendirir, sakinleştirir. After dinner, I watch TV for an hour and then I go to bed. Yemekten sonra yarım saat TV izlerim. Ardından da yatağa giderim. This is my typical day. Bu benim tipik bir günümdür. Yani rutin bir günümdür. Bakalım soru bizden ne istiyor? Which question is not answered in the text? Aşağıdaki soruların hangisinin tekste cevabını bulamayız? Yani cevabı olmayan soruyu bulmamızı istemiş. A şıkkı How does he go to school? Okula nasıl gider? Okuduğumuz üzere arkadaşlar okula babası arabayla kahvaltıdan sonra götürüyor. Yani bunun cevabı var. B şıkkı How often does he go to the chess club?
Satranç kulübüne ne sıklıkla gidiyor? Zaten burada özellikle bahsettim. Pazartesi ve perşembe günleri 3'te eve geliyor. Ancak kalan günlerde, yani salı, çarşamba ve cuma 3 gün ne oluyor? 3'ü 10 geçeden 4.30'a kadar satranç kulübünde olduğu için eve 5'te geliyor. Yani bunun da cevabı var. C şıkkı, What time does he go back home on Friday? Cuma günü eve kaçta geliyor? Özellikle burada pazartesi ve perşembe, yani haftanın iki günü saat 3'te eve geldiğinden bahsetmiş. O halde çarşamba günü, pardon salı günü, çarşamba ve cuma günü, yani burada söylediği gibi, sorduğu gibi cuma günü satranç kulübüne kaldığı için saat 5'te eve geliyor. O yüzden bunun da cevabını bulabiliriz. D şıkkı, What does he have at breakfast? Kahvaltıda ne yiyor? Arkadaşlar, kahvaltıda ne yediği ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Sadece ailesiyle beraber büyük bir kahvaltı yaptığından bahsetmiş. O yüzden bu sorunun cevabı yok. Bizden cevabı olmayan soruyu bulmamızı istemişti. İkinci sorunun cevabı D şıkkı olacak. Evet, üçüncü soru. Üçüncü soru yine aynen Bob'un günlük aktivite tekstinden. Which of the following is not true according to the text? Tekste göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Bakalım A şıkkı, Bob gets up early in the mornings. Bob sabahları erken kalkar. Evet, okumuştuk zaten. Saat 6'da kalkıyor. Oldukça erken bir saat. Cümlemiz doğru. B şıkkı, He watches too much TV every day. Her gün çok fazla TV izler. Baktığımızda akşam yemeklerinden sonra sadece yarım saat TV izlediğinden bahsetmiş. Gün içerisinde de herhangi bir TV izleme cümlesi yok. O yüzden çok fazla TV izliyor şeklindeki cümlemiz yanlış. C şıkkı, Bob arrives at home early on Thursday. Bob perşembe günleri eve erken gelir. Evet, pazartesi ve perşembe günleri saat 3'te eve geliyor. Okul çıkışı. Kalan 3 günde ise daha geç bir saatte geliyor satranç kulübüne gittiğinden dolayı. Yani perşembe günleri okul çıkışı eve geliyor, erken geliyor. Bu cümlemiz de doğru. D şıkkı, He prefers listening to pop music. Pop müzik dinlemeyi seviyor, tercih ediyor. Evet, özellikle zaten pop müziğin favorisi olduğundan bahsetmiş. Evet, baktığımız zaman A, C ve D şıklarımız tekste göre doğru. Ancak B şıkkındaki çok fazla TV izler cümlesi tekste göre yanlış. Üçüncü sorunun cevabı B şıkkı olacak.
Dördüncü soru. Dördüncü soruda Delicious Lentil Soup, lezzetli mercimek çorbası başlığıyla beraber bir mercimek çorbası tarifi verilmiş. Tarifi okumadan önce bir bakalım ne istemiş soru bizden. Which picture shows the third step in the recipe? Hangi resim tarifteki üçüncü step'i, üçüncü basamağı gösterir? Arkadaşlar, komple okumaktansa burada bizden istenen şey şu. Tarife başlarken zaten first şeklinde başlamış. Birinci step. First, peel an onion and carrot. Önce soğan ve havucu soyun. Chop the onion and carrot and put them into a big pot. Daha sonra soğanı ve carrot'ı doğrayın ve büyük bir tencereye koyun. First şeklinde birinci step zaten bu. Then diyerek ikinci step'i söylemiş. Cook them for 5 minutes properly. Yaklaşık 5 dakika kadar pişirin. İkinci step. Next arkadaşlar, buradaki next artık tarifimizin üçüncü step'i oluyor zaten. Baktığımızda daha sonra add 2 tablespoons of tomato sauce. 2 kaşık domates sosunu ekleyin. Bizden tarifteki üçüncü step'i, üçüncü aşamayı istiyordu. Hangi resim bunu gösteriyor diyor, bunu soruyordu. Baktığımız zaman zaten çok net first, then ve next şeklinde ilerlemiş. Next bizim üçüncü step'imiz olduğuna göre 2 yemek kaşığı domates sosu eklenmesi gerektiği cümlesi bize zaten cevabı veriyor. Görsellere baktığımız zaman 2 yemek kaşığı domates sosu ekleme şeklinde gösteren resmimiz, görselimiz C şıkkı. O yüzden dördüncü sorunun cevabı C şıkkı olacak. Beşinci soru. Answer the question according to the table and explanation below. Aşağıdaki chart'a göre soruyu cevaplandırınız. Bakalım. Researchers asked teenagers about the way of communication choices. Araştırmacılar ergenlere iletişim yolu tercihleri hakkında soru sormuş. Here are the results. Bunlar da sonuçları. Bakalım. Types of communication. İletişim türleri. Using social networks, sosyal medyayı kullanma, sosyal ağları kullanma. Texting a message, mesaj atmak. Talking on the phone, telefonda konuşmak. Face to face communication, birebir yüz yüze görüşme. Sending an email, e-mail atmak. Bunlar iletişim türleri. Burada ise number of teens, yani ergenlerin sayısı verilmiş. Yani hangi iletişim türünü kaç kişinin tercih ettiği hakkında bir bilgimiz var. Bakalım. Choose the correct option according to the results. Sonuçlara göre doğru olan seçeneği bulunuz demiş. Arkadaşlar, burada doğru olan cümleyi arayacağız yukarıya bakarak. A şıkkı, teens are more interested in texting message than talking on the phone.
Ergenler mesaj atmaya telefonda konuşmaktan daha ilgililer. Yani mesaj atmayı telefonda konuşmaya tercih ediyorlar bir şekilde. Bakalım mesaj atma 40 kişi, telefonda konuşma 15 kişi. Yani çok yüksek oranda mesaj çekmeyi tercih ediyorlar. Doğru bir cümle. B şıkkı, most of the teens prefer social networks to texting a message. Birçok ergen sosyal ağları mesaj atmaya tercih ediyor. Yani sosyal ağlar daha yüksek olacak, mesaj atmak daha az olacak. Bakalım sosyal ağlar 30 kişi, mesaj çekmek 40 kişi. Hayır, mesaja çok daha fazla önem veriyorlar. O yüzden bu cümlemiz yanlış. C şıkkı, 10 of the teens are keen on spending an email. Ergenlerin 10 kişisi e-mail göndermeye düşkünlermiş. Bakalım e-mail gönderme sayısına 5 kişi. Burada ondan bahsediyor. O yüzden yanlış. D şıkkı, the amount of teens who prefers talking on the phone is less than face-to-face communication. Telefonda konuşmayı tercih edenlerin sayısı yüz yüze iletişimi tercih edenlerin sayısından daha az. Yani telefonu tercih edenlerin sayısı yüz yüze iletişimden daha az olacakmış. Bakalım telefonda konuşmayı tercih edenler 15 kişi, yüz yüze iletişimi tercih edenler 10 kişi. Yani tam tersi arkadaşlar. Bu cümlemiz de yanlış. Bizden doğru olan cümleyi istiyordu. Tekrar kontrol edelim. Ergenler telefonda konuşmaktansa mesaj göndermeye daha fazla ilgililer cümlesi. Buradaki chartımıza göre doğru olan cümle. O yüzden 5. sorunun cevabı A şıkkı olacak. 6. soru. 6. soruda ergenlerin iletişimiyle ilgili bir chart verilmiş ve chart yüzdeliklere bölünmüş. Her bir yüzdenin de bir kullanım durumu var. Which one is true according to the chart? Chart'a göre hangisi doğrudur? Bizden doğru cümleyi bulmamızı istiyor. Cümleler üzerinden gidelim. A şıkkı, all teens enjoy exchanging emails daily. Bütün ergenler günlük e-mail çekmekten hoşlanır. E-mail göndermeyi sever. Bütün ergenler. Bakalım e-mail gönderimini arkadaşlar sadece %15. Yani çok düşük bir oran zaten. O yüzden bu cümlemiz yanlış. B şıkkı, no teenagers write letters to their friends. Hiçbir ergen arkadaşlarına mektup yazmaz. Hiçbir ergen demesi için sıfır oranını göstermesi gerekiyor. Bakalım mektup yazma haftada bir kez %5 oranında verilmiş. Bu cümlemiz de yanlış. C şıkkı, half of the teens prefer text messages to communicate.
Ergenlerin yarısı iletişim için mesaj yolunu tercih ediyor. Bakalım %50 tam yarısı yapıyor arkadaşlar. Özellikle günlük olarak diğerleriyle haberleşmede, iletişimde mesajları kullanıldığı zaten verilmiş. O yüzden C şıkkımız doğru. D şıkkı, most of the teens make or receive voice calls every day. Ergenlerin birçoğu her gün sesli mesaj yapıyor veya alıyor. Yani karşı tarafı arıyor veya karşı taraftan aranıyor şeklinde bir cümle var. Özellikle de birçok ergen diye vurgulamış. Bakalım sesli arama yapmak, yani karşı tarafı aramak veya aranmak her gün %30 oranında verilmiş. Şimdi baktığımız zaman bu zaten doğru olan bir cümleydi ve mesaj çekmek %50 oranında bundan çok daha fazla. O yüzden biz burada most kelimesini kullanamayız. Bu cümlemiz de yanlış. Genel tekrar bir baktığımızda C şıkkındaki ergenlerin yarısının iletişim için mesaj yolunu tercih ettiği cümlesi yukarıdaki chart'a göre doğru. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 7. soru. Answer the question according to the graphic below. Aşağıdaki grafiğe göre soruyu cevaplandırın. The Sunshine Survey Company conducted a survey about teens and adults transportation preference. Sunshine Araştırma Şirketi yetişkinlerin ve ergenlerin ulaşım tercihleri hakkında bir araştırma yapmış. Here are the results. Burada da sonuçlar varmış. Şöyle baktığımız zaman ergenler ve yetişkinler şeklinde People's Transportation Preferences, insanların ulaşım tercihleri adı altında bir grafik var. Grafiğe baktığımız zaman 4 tane ana ulaşım aracı verilmiş. Sarı olan otobüs, mavi olan uçak, kırmızı tren, beyaz da araba. 4 tane ana rengimiz var ancak 4 tane ana rengi düz bir şekilde gördüğümüz kısım yetişkinler, desenli halde gördüğümüz kısımda ergenler olacak. Soru köküne bakalım. Which of the following is not correct according to the graphic? Grafiğe göre hangisi doğru değildir? Yani bizden yanlış cümleyi bulmamızı istemiş. Biz sıra sıra gideceğiz. A şıkkı, teens prefer traveling by train to car. Ergenler trenle yolculuk yapmayı arabaya tercih ederler. Hemen bakalım. Tren kırmızı arkadaşlar. Kırmızı desenli olacak ergenlerden bahsettiği için şu kısım oldukça yüksek. Araba ise beyaz ve desenli olacak ergen dediği için şu kısım. Yani biz trenle arabayı karşılaştıracağız. Treni tercih ettiğinden bahsetmiş arabaya. Baktığımız zaman evet, tren arabadan oldukça fazla tercih edilmiş. O yüzden bu cümle doğru.
B şıkkı, Plane and train are preferred more than cars by adults. Uçak ve tren ergenler tarafından daha fazla tercih edilir diyor arabalara göre. Yani ergenler, pardon, yetişkinler uçak ve treni arabalardan daha fazla tercih ediyorlarmış. Bakalım, uçak mavi, tren kırmızı ve düz olana bakacağız arkadaşlar. Yetişkinlerden bahsettiği için. Tren bakıyoruz. Mavi olan da uçak bakıyoruz. Oranları dörtleri gösteriyor. Arabaya baktığımız zaman oran arkadaşlar oldukça düşük. 1. Yani evet, yetişkinler tren ve uçak ve treni daha fazla kullanıyorlar. O yüzden bu cümlemiz de doğru. C şıkkı, Adults' favorite transportation choice is bus. Yetişkinlerin favori ulaşım seçeneği, seçimi otobüstür diyor. Bakalım otobüs hangi renk? Sarı renk. Sarıya baktığımızda ve özellikle düz halde bakacağız. Çünkü yetişkinlerden bahsetmiş. Düze baktığımızda tam tersi yetişkinler oldukça az bir şekilde sarıyı yani otobüsü tercih ediyorlar. En fazla baktığımız zaman burada diğerlerini tercih ettiğini zaten görüyoruz. O yüzden C şıkkımız yanlış. D şıkkı, Traveling by car is the least popular transportation type among teenagers. Evet, arabayla seyahat etme ergenler arasında en az, özellikle vurgulamış arkadaşlar. En az popüler olan şey. Yani ergenler en az arabayı tercih ediyorlar. Baktığımız zaman arkadaşlar araba beyaz renkte. Ergenlerin seçimine bakalım. Aynen burada belirtmiş. Diğer desenlere baktığımızda gördüğünüz gibi diğer ulaşım araçları çok daha yüksek oranda tercih edilmiş. Yani bu cümlemiz de doğru. Bizden yanlış olan cümleyi istemişti. Değerlendirmeye göre baktığımız zaman C şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. 7. sorunun cevabı C şıkkı olacak.
Dokuzuncu soru. Answer the question according to the speech bubbles. Konuşma balonlarına göre soruyu cevaplayınız diyor. Öncelikle bakalım soru bizden ne istiyor? Who uses the internet for doing research for homework? Kim interneti ödev için araştırma yapmak için kullanır? Yani ödev araştırması yapmak için kullanan kişiyi bulmamızı istemiş. Bunun için bakmamız lazım. Internet Habits of John's Family. John'un ailesinin internet alışkanlıkları adı altında aileyi dört konuşma balonuna bölmüş. Bakalım Timothy'ye. I have a lot of accounts in different social networking sites. Çok fazla sosyal medyada farklı hesapları varmış. I like chatting online with my old buddies. Eski kankalarımla, arkadaşlarımla chatleşmeyi seviyorum diyor. Araştırmakla herhangi bir ilgisi yok. Kevin'e bakalım. I usually visit websites to learn new recipes. I'm interested in looking different kind of meals. Genellikle web sitelerini yeni tarifleri, yemek tariflerini öğrenmek için kullanıyormuş. Ve özellikle diyor farklı tür yemeklere bakmaya alışkınım, düşkünüm. Baktığımız zaman evet araştırma yapıyor ama arkadaşlar bize burada özellikle ödev yapmak için araştırma yapanı bulmamızı istemiş. Kevin araştırmasını yemek üzerine yapıyor. Eledik. John'a bakalım. I don't like spending time in front of TV. TV'nin önünde vakit geçirmeyi sevmiyor. I also use the internet to read news online and watch my favorite series. Özellikle internette online haber okumayı ve favori dizilerini izlemeyi seviyor. Standart, herhangi bir araştırması yok ödev hakkında. Diğerine bakalım. I generally visit websites to do my assignments and looking for articles about my lessons. En arkadaşlar özellikle zaten vurgulamış. Ödevlerimi yapmak için Ve özellikle derslerim hakkındaki topikleri yani konuları araştırmak için genellikle interneti kullanırım şeklinde bir konuşma balonunu vermiş. Bizden zaten interneti ödev araştırması yapmak için kullanan kişiyi soruyordu. Bizden bu isteniyordu. 9. sorunun cevabı o yüzden şıklara baktığımız zaman B şıkkındaki N olacak. 10. sorumuz. According to given list, what is the correct title? Verilen listeye göre doğru başlık hangisidir demiş. How to make a bread şeklinde zaten ön başlık vermiş. Yani nasıl ekmek yapılır şeklinde büyük bir ana başlığımız var. Onun altında şu oluşan listenin bizden ismini istiyor. Ne olduğu ile ilgili sorusu var bize. Baktığımız zaman A'da recipe tarif, B'de metot, yöntem yani pişirme yöntemleri vesaire. C'de process yine işlem basamakları, arka arkaya anlatımı. D'de de ingredients, malzemeler şeklinde kelimeler verilmiş. Bakalım, a package of dry yeast, bir paket kuru maya. Three glasses of flour, 3 su bardağı un. A tablespoon of sugar, bir yemek kaşığı şeker. A teaspoon of salt, bir çay kaşığı tuz. Arkadaşlar, şöyle bir baktığımız zaman bunların çok net bir şekilde zaten malzeme, içerik olduğunu görüyoruz. O yüzden şıklara baktığımızda D şıkkındaki ingredients yani malzemeler kelimesinin başlığın doğru kelimesi olduğunu çok net bir şekilde buradan görüyoruz. O yüzden 10. sorunun cevabı D şıkkı olacak.